Canınızı toparlayabilirsiniz Rek'Sai gibi Q'suyla beraber. Ee, iyi bir Renekton performansı da görmüştük. Malphite, o bak Malphite hep yasaklanıyordu alt tarafta.
O Malphite. Dionelux'un yine sevdiği bir tercih.
Hı hı.
Tank Malphite ve tank gidiyor ve gerçekten hem hasar tutuyor hem iyi hasar veriyor. Şimdi şunu soracağım sana.
Hasar eksikliği mi var diye düşünüyorum, biliyor musun?
Aynen.
Ben?
Galio tank. Ya tabii ki hasarı var ama yetenek gücü çıksanız da tank.
E, tabii.
Malphite tank, Braum tank, Lucian ve Viego o hasarı karşılayabilecek mi? Yani o istediğin hasarı verecek mi Lynch için?
Çok zor soru. Yani şu, ya şu Viego solda olsa mesela, yani reset alma, hangi takımda daha hızlı reset alırsın?
Phoenix'te çünkü Ahri hasar. Rek'Sai'de var. Evet.
Yani Lynch ekibinde birazcık o Viego'yu reset verme hasar anlamında eksiklik olacağını düşünüyorum ama hala daha var. Yani o Malphite, e, Galio, Lucian'e o ani hasarı çıkartabilirler. O ani hasar çıkmazsa bence Viego'nun reset alması çok zor olabileceğini düşünüyorum. Alt tarafta işler birazcık sakin gidiyor. Minion'da da eşit durumdalar.
O bir kule altı gelebilir.
Oo, yine mi?
Bir kule altı gelebilir. Ee, yalnız kostüm diğer taraftan kahraman dalışı için yaklaşmaya çalışıyor. İzleyelim. İyi bir zıplatma efekti kullandı.
Altı oldu.
Yonlux'tan çok iyi ulti geldi. Yalnız kahraman dalışı yetişebilir.
Galio geliyor.
İlk kan döküldü. Rek'Sai'ye gidiyor ama Çireşi düşecek.
<laughs>
Interen dualarla yaşadı.
Nasıl? Nasıl koş?
sekiz can.
Nasıl?
Galio tam vaktinde yetişti. Interen de düşebilirdi.
Yani nasıl kaçtığını bilmiyorum. Dediğin gibi dualarla kaçtı orada.
sekiz canı gördüm orada.
Yani çok çok milimle kaçtı. Çok güzel oyun Lynch ekibinden ama daha kötü bitebilirdi. Bence Phoenix ekibi yine de mutludur. Yani en azından orada... Oo, yalnız alt tarafa.
Yalnız burada kaslar devam ediyor dediğin gibi.
Yani orada Malphite'ı düşürdüler. Ultisini aldılar. Ve Malphite bayağı bir minion kaybetti. Yani bence orada Phoenix ekibi, yani Lee Sin skoru verseydi işler daha kötü olabilirdi. Yalnız devam ediyor.
O bir çıpa tuttu yalnız. Nike çok hasar aldı. Düz vuruş Keruş'a vurmaya başardı. ikiye ikide Smolder ve Nautilus.
Nitro.
Lucian Braum'a karşı skor aldı. Swarm'un birazdan çıpası gelecek ama doğrudan kapı gibi sıçra tutuştuğuyla beraber en azından bir skor çıkartmak istedi Nike.
Ho için atladı. Yetecek mi?
Cold Memo da geliyor. Bir düz vuruş yeterli olacak.
Önüne geçti. <laughs>
Vuramadı Nautilus. Body block. Vücuduyla blokladı.
Swarm.
Koca, kocaman bir Nautilus var orada.
Güçlü bir şekilde başladı. iki sıfır. Yani Lucian.
İşte Lucian Braum bu iki ikiye ikiyi net kazanamıyor. Yani güçlüler evet karşı üzerine gelen takıma karşı ama bir ulti pozisyonu var.
Şimdi Lucian'ın sıçrası yok. Lee Sin kick'i gelebilir.
Keruş'a yalnız çok agresif bir oyun.
Geldi.
Ejderhanın gazabıyla beraber kuleye doğru da attı. Kerusha'yı da alacak. Finox üç sıfır.
Bakalım.
Kostüm kışkırtmayı başardı. Yan taraftan Freud'un I Q skill'i zıplatmayı da başardı. Ultisini aldılar. İyi bayar öpücük. Yan sıçraya gelen bir Interen var pozisyona. Freljord karşılamasını kullandı. Interen de Ejderhanın gazabını kullandı yalnız.
O çekti.
Nereden yakaladı Swarm?
Swarm? Ne diyorsun?
Bir çupa üzerine derin darbe. Freud'un da üzerine gidecekler. Defansif bir ulti kullanımı. Ya Swarm'un ben çıpalarını anlatmaktan yoruldum.
Ya nereden geldi? Swarm nereden çıktı orada? Yani hiç ekranda gözükmüyordu. Evet ya, Malphite geliyor. Üst taraftaki main dalgasını bıraktı.
Yalnız Malphite geliyor. Burayı oynamak isteyebilir. Tabii e, kostüm de buraya daha yakın.
Ejderi bırakacaklar muhtemelen.
Bıraktılar.
Evet, ikinci ejderi de alıyor Lynch Esports.
Evet, Malphite buraya geldi. Yani gelmesine gerek yoktu ama yani ne olur ne olmaz diye takım arkadaşlarına destekte bulundu. Ama üst taraftan lazım tabii Malphite'in pasifiyle beraber. Yalnız burada bir...
Cold Memo önde yakalanabilir bir çipe kullanılır.
Oo!
Freljord karşılamız üzerine Malphite ultisi ama sadece Swarm.
Güzel sıçra.
Tabii sıçralar gitti yalnız reset aldı. Freud tabii Nautilus'a dönüşünce biraz kötü pozisyonda kaldı bir anda. Cold Memo'dan çok iyi bir hayatı öpücük savaşın devamında Finox vurmaya devam ediyor.
Cold Memo çok güzel.
Freud'un canı çok az.
Of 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 of.
Çiraşı'da üç kit tam bir zıplatma efekti tünelden çıkaraktan. Nikeus'u da alacak. Kışkırtmayı başardı. Nikeus'tan sonra Dionelix'e düşecek. Lynch çok iyi bir savaş başlattı ama skorlar yine Phoenix'e gitti. ikiye bir bir değişim. Ve orta koridor kulesini nasıl savunacak Lynch?
Yani yan taraftan. O yalnız.
O Custom'la üç kit'ten bir kışkırtma. Kiriş'e vurmaya devam ediyor. Freud ön tarafta çok hasar aldı. Yalnız Rek'Sai düştü.
Ekse düştü. Lucian aldı.
Bir anda ikiye ikiye döndü. Burayı kovalamak isteyebilir mi diye bakıyorum ama. Swarm şu an vadide. Eller titriyor Trix iki taraftan da. Swarm'ın çıpası duvara tuttu ama devam etmeyecek.
Evet. Yani inanılmaz. Son anda yani Lucian'a giden o shutdown gold'uyla bence bayağı rahatlamıştır. Dikkat etmesi lazım. Freud'un sıçrası bir ultisi yok.
Hop bir çıpa denemesi. Yalnız ses dalgası tuttu. Interen doğrudan Freud'un üzerine gidecek. Meydan yükleri birikmeye başladı Swarm üzerinde ve yine sabitleyecekler.
Swarm.
Tekrardan ilk önce Swarm düşürebilirse Lynch Esports burayı savaşabilir. Çok iyi bir Galio ultisi geldi takım arkadaşlarını koruma adına Freud. İlk reseti aldı, pozisyondan çıpası da çıkacak yalnız. Interen gittiği yerde kışkırtıldı.
Tren.
Tünelde gelen bir Rek'Sai var dediğin gibi yalnız Smolder'ın annesi geldi pozisyona. İşler değişti. Birebir bir değişim. Kostümü kovalamaya devam edebilir. Cold Memo nereye kaçıyor?
Kaçtı. O.
Rek'Sai'nin ultisi varken nereye kaçacak? Hiçlik hücumu. Son sözü söyleyen Phoenix oldu. Alameti kullanacak Phoenix Esport orta koridor kulesi için. Oradan da Ejder'e gidecekler diye düşünüyorum. <coughs> Swarm.
Bakalım.
Çok da gerek de yokmuş. İşte kontrolü uygulayan Dionix ön tarafta yakalanan ise derin darbeyi çok iyi kullandı.
O Swarm devam ediyor.
Smolder annesini de bu savaşa çağıracak. İnfaz mermileriyle vurmaya devam ediyor. Keriş'i ön tarafta yakalanan bir ki Rek'Sai var. Ultisi de pozisyon değiştirdi.
Malphite ulti.
Yalnız çok iyi üç kişilik bir kitle kontrol Galio'dan.
Galio geliyor, Galio geliyor.
Swarm düştü. Savaşın devamında Lynch'in canlara bak. İkinci skorda geliyor. Ahri düştü. Smolder hala hayatta.
Smolder.
Smolder vurmaya devam ediyor. Ahri de düştü.
Kimse ölmüyor.
Smolder hala vurmaya devam ediyor. Lynch'in canlar çok az ama bundan bahsettik. üçte üç yapıyor Phoenix.
Smolder.
Totalde üçe üç bir değişim ama bu küçük ejderha hayattayken
Ve dönüşmüşken.
yapacak hiçbir şeyiniz yok mu? iki yüz elli yükle dediğin gibi iki yüz yirmi beş eşiğinde geçti. Ya evet belki geride olan takım için üçe üç takasıdır ama rakip taşıyıcıyı düşüremediğinizde felaket.
Evet, bu arada
Ve Lucian'ın dakikaları da yavaş yavaş düşecek Smolder'a kıyasla.
Buraya nasıl oynayacaklar? Yalnız Galio
Ses dalgası o. Galio ön tarafta Cold Memo'yu kışkırtmaya başardı. Yalnız buraya takım arkadaşları yakın. Swarm'e sabitleyecek kostümü. Şimdi tekrardan annesini çağıran bir Phoenix var ama ulti kimseye isabet etmedi.
kaçması lazım.
Burada Malphite'in gelmesi için ufak bir aralık oluştu. Kerusha yalnız arka tarafta Çireşi'yle birebir yapıyor.
O tek kaldı.
Rek'Sai'nin üzerine doğrudan gidebilir.
Rek'Sai kaç.
Rek'Sai'nin tünelden çıkması lazım. Lynch Esports o Rek'Sai'yi yakalayabilir. Sıçrası var. Doğrudan ultisini kullandı Rek'Sai'nin üzerine sıçrayı.
O sıçra. Ne yaptın?
Duvara vurunca Rek'Sai'yi. İki kişiyi zıplatıp zaman kazanacak. Tanklamaya devam ediyor ama. Birazcık kafası acımıştır orada Rek'Sai'nin. Duvara gitti sıçra.
Çok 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 kötü oldu.
Şimdi rakibinizin en tank üyesi yok. Ama bu tip pitleri de Smolder'ın Nautilus ikilisi çok sever.
Ve Malphite'in ultisi yok, tank atıyor. Yani buradaki
Malphite'in ultisi yok dediğin gibi Galio'nun ultisi mevcut yalnız.
Smolder'a yetişmek biraz zor olacak. Belki Galio sıçra ile beraber ve
Kerusha'nın hasarı yalnız doğrudan bir sıçra kışkırtma ön tarafta internet kışkırtmayı başardı. İnfaz mermileri vurmaya devam ediyor. Yalnız çok iyi bir combo.
Smolder vuruyor, Smolder vuruyor.
Galio'dan da ulti geldi. Freud çok hasar aldı. Smolder burayı oynayan isim olabilir. İlk skor alacak. Lynch Esports'un buradan çıkması lazım. Cold Memo bir ulti yükü daha mevcut.
Goldmemo
Onu da kullanacak birazdan yalnız. Finox vurmaya devam ediyor. Son ulti yükünü kullandı. İyi bir ayartma öpücük. ikide iki Smolder. on sıfır iki.
yedi yüz ödülü altında on sıfır iki. Yani Smolder ulaşan yok. Yani orada son hamleyi Custom
Ve Baron Phoenix'te.
yani son hamleyi sıçra W ile yapmaya çalıştı ama Smolder Ace ile beraber duvardan çok rahat bir şekilde kaçtı. Siz bu Smolder'a ulaşmazsınız. O bütün hasarı rahat bir şekilde verebilir. Şu an Viego belki sıçra çarpla beraber çalacak mı? üç bin can çalabilir.
Zamanı yetecek mi? üç bin can deneyebilir.
Tutmaları lazım.
Ama gördüler.
Tutmaları lazım.
Smolder annesini çağırdı. Fro'yu kışkışlamak için iki bin can devam etmeyecek.
Evet.
Keruş'a şöyle bir ormancısını kısa olmak için geldi. Yalnız bin üç yüz can. Sıçra denemesi, ulti denemesi yetmedi Froy.
Ne?
Çalamadı. Inter'nin çarpı çok net bir şekilde kazandırdı takımına Baron'u. Orada sıçra ulti menziline girmeye çalıştı ama yetmedi.
Evet. Bence de. Bence de. En kötü durumda ulti atar. Kulenin agrosunu resetler.
Agrosunu değiştirir.
Aynen öyle. Şimdi Black Hole, Black Hole olabilir. Olabilir. Belki derken yalnız.
Bilmiyorum yalnız Çiraşi sen Rek'Sai'den bahsederken kışkırtıldı. Üzerinde çok fazla hasar aldı yalnız.
Evet evet. Yani o Lucian zırh deşme eşyasını aldıktan sonra hasar vurdu. Burada bir kapattılar.
Yalnız burada doğrudan üzerine Malphite ultisini attı. Başarılar Rek'Sai'yi.
Düştü.
Rakibin tankını doğrudan ettiler. Swarm'la iyi bir çıpa tuttu. Finox yine çok rahat vuruyor. Derin darbeyi arkada dört kişiye tutturmayı başardı. Freljord karşılaması Finox tuttu ama yine kimse Finox'a vurmuyor.
Smolder vuruyor.
Bu küçük ejderi Lynch'ten kimse vurmuyorken bu küçük ejder rakibin canını okudu ikide iki.
Ki
Fro'yu kaçacak çok bir yeri yok gibi hayatına öpücükten kurtulmuş olsa da Q'nun dönüş hasarı yeterli olacak. Cold Memo'da kalıyor da.
sis perdesiyle çok fazla gezemiyor. Viego şimdi bir beş kişilik bir Phoenix ekibi ortadan.
O sıçra çıpa kullanımı ön taraftan I Q'su yakalayacaklar. Derin darbeyi Kerusha'ya attılar. Yine bir Smolder ultisi. Ahri ulti yüklerini kullanmaya devam ediyor. Ejderhanın gazabında orada Malphite'ı kullan. Defansif ulti kullanım görüyoruz. Hayatı öpücük burada Malphite'ı tuttu.
Oo, Cold Memo.
Kule altında Dionelux. Bu Malphite tank değil. Kostüm her ne kadar iki kişiye ayartmayı başardıysa da Phoenix Esports Dakika otuza gelirken Froy orada üzerinde hasar tutuyor. Galio ultisiyle beraber oraya gelmeye başardı. Keruş hala ön tarafta hasar tutacak. Froy ve Custom çok fazla hasar aldı. İnternet oradan Froy'un üzerine gidecek ama Custom düştü.
Çok zor.
Diğer tarafta Froy kaçıyor. Kerusha'nın kaçacak hiçbir yeri yok.
<laughs>
Oradaki tünel Chirashi'nin tüneli.
on beş.
on beş sıfır beş Smolder Phoenix. Phoenix Esports.
Bu erken oyunda Smolder'ın.
Ve Phoenix Esports bununla beraber finalde Trix.
Evet ya.
Erken oyun, geç oyun. Tutabilecekler mi diye bakıyorum. Yalnız Nexus Kulesi'ni düşürecekler.
Zor zor.
Nike ön tarafta kapı gibiyle hasar tutacak ama Nexus Kulelerinden biri düştü.
Smolder hala vuruyor.
Yalnız sıçrayla gittiği yerde bu küçük ejdere düşecek.
Son.
Phoenix bir skorda on beş sıfır beş dedim, özür diliyorum.
<laughs>
on yedi sıfır beş.
on sekiz olur mu?
Dianolix burayı savunmaya gelecek. Onu da çıpayı tutturmayı başardılar. Phoenix Esports bir Nexus Kulesi'ne bir Malphite'a. Dionelix'u da alıyor. on sekiz sıfır beş, özür dilerim.
on sekiz.
Skor almaya devam ediyor Phoenix.
on dokuz.
Kostum da vadiye geldi. Ona da vurmaya devam edecekler. Derin darbeyi kullan. Dünden bugüne bir ışından geliyor Chirashi'den de. <laughs>
Yani.
Ve bu sonuçla beraber Phoenix Esports üç bir ile kış mevsiminde ikincilikte finale adını yazdırıyor. Lynch Esports'la kaybedenler yarı finalinde. Dikkat edin. Halen daha bir yerde Phoenix Esports'un Smolder'ı skor alıyor olabilir.
<laughs>